Yes.
Aleykümselam. Dükkan arabaya gelmedi. Çek aman lan abi, bunlar iyi çek.
Ya amına koydum.
Evet arkadaşlar, memlekete kar yağmış. Çek abi. Çek. Bekle, bekle.
Akşamlar. Bugün kar yağışı meydana geldi.
Hayırlı akşamlar.
Neler düşünüyorsunuz? Duygularınız nelerdir efendim?
Kar her zaman için iyidir. Kar berekettir. Beklediğimiz bir nimetti zaten. Şu an için yağdığı için sevinçliyiz.
Vallahi Recep abim, çok güzel kar yağıyor. Aynı sırada bereket yağıyor. Sevinçliyiz. Çok güzel kartopu oynadık arkadaşlarla. Bu soğuk günde içimizi ısıtacak yere geldik. Çiğ köfteciye. Mutluyuz yani.
Afyon'un havalar dızılıyor. Bildiğiniz gibi kar yağıyor. Vurun fırına patinizi. Vurun keşkiğinizi, ısıtacık yiyin arkadaşlar. Kar mis gibi yani. Hava soğuk. Buz gibi donuyoruz.
Peki neler yaptınız bugün? Kartopu oynadınız mı arkadaşlarla?
Vallahi abi, kartopu oynadık bugün arkadaşlarla bir iki.
Kartopunun, karın sevincini çıkardınız yani.
Çıkardık abi, Allah'a şükür. Yağdı.